Yani içinde bulunduğumuz ortam son derece kötü. Virüs bütün dünyayı sarmış vaziyette. Ancak bizim memleketimizde de insanlarımız maalesef söylenene uymuyorlar, sokaklarda geziyorlar ve bu işin daha çok yayılmasını sağlıyorlar. Hani kendi hayatın o kadar önemli değilse bile başkalarını ciddiye alman lazım. Yani başka hayatları da tehlikeye atıyorsun. Otur deniyorsa otur evinde. Elimden geldiğince ben de insanlara yardım etmek istiyorum. Neden diyeceksiniz? Bu bir gün iki günlük iş değil. Bir hafta iki hafta sonra da bitecek bir iş değil. Maalesef değil. Hani aşıyı bugün bulmuş olsalar dahi bunun 83 milyona uygulanması nereden baksanız 5-6 sene sürer. Ancak şu anda insanlarımız evlerinde oturuyorlar. Ağrıları var, sancıları var belki ve bizlere de ihtiyaçları olabilir düşüncesiyle bu videoyu hazırladım. İnşallah sizlere de yardımcı olabilirim. Yani bilmiyorum, elimden geleni yapmaya hazırım. Şimdi broşürde de bahsettiğim gibi bazı şehirlerde hasta ziyaretlerine gitmeye hazırız. Biz iyi hazırlandık. Tüm sterilizasyonumuzu hazırladık. Ancak bazı kaidelere uymamız lazım. Niçin bir tek o şehirlerde? Çünkü bizler de belirli tehlikelere maruz kalabiliriz. Dolayısıyla bahsetmiş olduğum şehirlerde dostlarımız var, yakınlarımız var, doktor arkadaşlarımız var ve tedavi olma imkanlarımız var. Yani elimizi kolumuzu sallayarak sizlere gelmeyeceğiz. Kaideler nelerdir? Bir kere her şeyden önce biz, ben ve bir arkadaşım, elemanım veyahut da asistanım diyelim, son derece steril bir vaziyette size geliyoruz.
Tepeden tırnağa donanmış bir vaziyette, ancak bu yeterli değil. Daha kapının girişinde sizin ateşinizi ölçmemiz lazım. Bize tedavinizi gerçekleştireceğimiz bir oda ayırmanız lazım. Bu odaya hastamızdan başka kimsenin girmemesi lazım. Bir. İkincisi, boya badanacılar gibi bütün odayı ve mobilyalarınızı naylon örtüyle kaplıyoruz. Kendi sedyemiz ve kullanacağımız alet edevat hepsi zaten dezenfekte edilmiş vaziyette. Size gelirken dezenfekte edilmiş bir şekilde getiriyoruz. Sizden ayrılırken de tekrar dezenfekte ederek ayrılıyoruz. Bu alet edevatların tabii ki hepsinin sizin için geçerli olması şart değil. Ancak bunlar her zaman arabamızda, yanımızda. Onları indirmesi, bindirmesi hepsi hakikaten çok büyük işler. Bütün bunları göz önünde tutarak biz şayet herhangi bir yere gideceksek acil durum söz konusu olması lazım bir. Yani ağrılarınıza, acılarınıza dayanamaz bir vaziyette olmanız lazım bir. İkincisi, kat edeceğimiz yollar uzun yollar. Yani benim kliniğim Antalya'da. Siz Antalya'ya gelemeyeceğinize göre biz size geleceğiz. Dolayısıyla uzun bir yol kat edeceğiz. Burada sizden ricam en az 5 diğer hastayı yakınlarınızdan veyahut da tanıdıklarınızdan, arkadaşlarınızdan organize etmeniz. Geldiğimiz zaman bir tek size değil, diğer kişilere de hizmet verelim ki masraflarımız kompanse olsun. Orada yatmamız, kalkmamız, yememiz, içmemiz, bunların hepsi yol masrafları, bunların hepsini düşünmek lazım. Her şeyden önce, biz gelmeden önce sizden ricam bana bir boy resminizi yollamanız. Önce önden çekilmiş olarak ve yandan çekilmiş olarak. Burada benim görmek istediğim bazı konular vardır. Herhangi bir subluksasyon varsa, yani postür bozukluğu, onu görebilirim. Yani vücudunuzun bir bölümü, bir yarısı diyelim, biraz yukarıda, diğer yarısı aşağıda olabilir. Yani postürde kayma vardır. Kulağınızın biri yukarıda, biri aşağıdadır. Omzunuzun biri yukarıda, biri aşağıdadır. Her ne kadar kollar ve bacaklar aynı uzunlukta olsa dahi Biri uzun biri kısaymış gibi gözükür. Yani sizin kalçanızın bir yarısı önde, diğer yarısı arkada. Kalçanız kaymıştır. Dolayısıyla bütün omurga yanlış durur. Bunların düzeltilmesi lazım. Hal böyle olunca skapula yani kürek kemikleriniz, onlar da sıkışmış olabilir. Skapula yani kürek kemikleri sıkışınca altından geçen bütün damar, sinir ve lenf sistemleri de sıkışır. Dolayısıyla kan dolaşımınız bozuktur bir taraftan. İkincisi toplar damar yukarı doğru basınçla kanı tazikle gönderemez. Gönderemediği için de kan geri kaçar. Geri kaçtığı zaman da özellikle bel bölgenizde emboli yaratabilir, fıtık oluşturabilir ve MR'da bu en zayıf noktamız tabii lumbar bölge olduğu için omurgada omurgayı bir araya çeker, aradaki yastık şişer ve bel fıtığı görünümüne yol açar. Ancak gerçek bir bel fıtığı değildir. Bunu farklı yöntemlerimizle çok kısa bir sürede düzeltebiliyoruz. Siyatik sinirine bası uygulanıyorsa bacaklarınız ağrıyordur, beliniz ağrıyordur. Bunları toparlayabiliriz. Bunun dışında tabii ki diz rahatsızlıkları, kireçlenmeler, skolyoz bilhassa, boyun fıtığı gibi rahatsızlıkları kısa sürelerde tedavi edebiliriz. Ancak uzun tedaviye ihtiyacınız olması durumunda varislerinizin tedavisi uzun sürebilir, yoğunluğa göre. Bunları birer haftalık etaplarla yapmamız gerekir. Yani bir haftada gün aşırı 4 kere size uygulama yapılır. Ondan sonra 20 gün bir ara verilir. O aradan sonra tekrar bir 4 seans uygulanır. Böylece devam edilir. Şimdi bu tür işlemler için ben şahsen kendi ücretlerimi minimize ettim. Durum vahim. Yalnızca ihtiyacınızı karşılayabilmek amacıyla bunları yapıyoruz. Tabii ki masraflarımızı kurtarmamız lazım. Atıldığımız tehlikeyi de gözler önünde tutarak çalışmamız lazım. Ancak dediğim gibi ben kendi ücretlerimi minimize ettim. Sizleri yormayacak şekilde tedavilerinizi gerçekleştireceğim. Bundan önce sizlerin de yapması gereken işler var. Ben hastalarımı muayene ederken tedaviye başlamadan önce beslenmeleriyle ilgili problemleri öncelikle ortadan kaldırıyorum. Nedir bunlar? En önemlisi sindirim sistemidir. Sindirim sisteminizi doğru kullanmanız durumunda hücrelerinizi beslersiniz ve bağışıklık sisteminizi güçlendirirsiniz. Aksi halde bağışıklık sistemi doğru çalışmazsa bütün hastalıklara açıksınız demektir. Yani şu anda virüse dahi açıksınız. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeniz sizin elinizde. Bunun için herhangi bir ilaç veyahut da tedavi görmenize gerek yok. Ancak beslenmenizi son derece kontrollü yapmanız durumunda korunabilirsiniz ve sisteminizi fevkaladenin fevrinde toparlayabilirsiniz. Daha önce yayınlamış olduğum dosyaları, bilgileri okursanız bu işe de son derece iyi vakıf olacağınızı düşünüyorum. Ancak en önemli konulardan bir tanesi yemek esnasında su içmemeniz. Yemekten 1,5 saat sonrasına kadar su içmemeniz. Zira su bağırsakta çözünür. Siz karnınız tokken, doluyken su içerseniz su bağırsağa gidecek yolunu bulamaz. Midede kalır. Midede kaldığı zaman yemiş olduğunuz gıdaları sulandırır, kimus balçık şekline döner ve mayalanmaya başlar. Mayalanmaya başladığı zaman da çok süratli bir şekilde çürüme husule gelir. Çürüme bağırsaklara da gider, bağırsaklarda da çürümeye devam eder ve hücreleriniz beslenemez. Hücreler beslenemeyince kanınız kalınlaşır. Kan kalınlaşınca da dolaşım bozulur. Kan dolaşımı bozulduğu zaman da vücudun her yerine eşit bir şekilde oksijen ulaşmaz. Oksijenin gitmediği yerlerde de karbondioksit yoğun bir şekilde geri kalır. Karbondioksitin geri kaldığı yerlerde de toksinler oluşur. İşte buyurun, bütün hastalıklara Rahatsızlıklara, olumsuzluklara, her şeye birden kapıyı açmış vaziyettesiniz. Değmez. Lütfen biz susuz tabii ki yaşayamayız. Ancak her şeyin bir zamanı var. Yemekten önce lütfen su içiniz. Ama yemekten sonra suyu bırakınız. En az 1,5 saat. Çünkü ilk hazım sistemi, sindirim sistemi 1,5 saat sonra bitebilir. Yani mideden bağırsağa devam eder. Bağırsaktan karaciğere daha ufak parçacıklara ayrılmak üzere yollanır. Bu arada siz su içebilirsiniz. Ancak yemek yedikten 5 saat sonrasına kadar ağzınıza şu kadarcık bir lokma dahi atmamanız gerekir. Çünkü bir lokma dahi yerseniz 5 saat boyunca bütün sindirim sistemini oracıkta bozarsınız. Bütün bunları anlamanız için kendinizi sürekli kontrol altında tutmanız lazım. Nasıl mı? Çok basit. Her şeyden önce dışkılama önemlidir. Dışkılama esnasında dışkınızı kontrol ediniz. Yani dışkının her zaman 15-17 santim civarında olması gerekir. Hafif serttir, kokmaz ve tuvaletin taşına leke bırakmaz. Koku önemlidir. Kokan nedir? Çürümüş bir şey kokar. Siz şayet yediğiniz gıdaları midenizde çürütmüşseniz, işte buyurun, koku oradadır. Koku duyarsanız anlayın ki yanlış bir şey yaptınız. Her zaman kendinizi kontrol altında tutmanızda fayda var. Şimdi iyi sindirilmiş gıdalar sert olabilir tam öğütüldükleri için. Onun için rahatsızlık da verebilirler. Dolayısıyla sabahları ve akşamları birer tatlı kaşığı veyahut da çorba kaşığı hatta zeytinyağı içmenizde ve en az 5-6 tane yeşil zeytini çekirdeğiyle beraber yutmanızda fayda var. Şimdi nice diyetler duyuyorum. O diyetlerde işte sabah şunu ye, öğlenleyin bunu ye, akşam şunu ye falan diyorlar. Ama neyi nasıl yiyeceğinizi kimse söylemiyor size. Bakınız, tatlı, meyve ve salata yemekten önce yenir. Sonra yenmez.
Önce sulu yemekler, daha sonra katı yemekler yenir. Yemeklerinizde tavukla eti veyahut da balığı hiçbir zaman birbiriyle karıştırmamanız lazım. Bir taraftan. Öbür taraftan karbonhidratla proteinler aynı anda yenmezler. Bizim Türkiye'mizde her zaman gördüğümüz belirli işler var. Nedir? Kebap söylersiniz, yanında pilav gelir. Döner söylersiniz, pilav üstü gelir. Yapmayınız. Karbonhidratla protein aynı anda yenmez. Ayrı ayrı yiyebilirsiniz. Ama aynı yemekte değil. Yani karbonhidratla protein zinhar karıştırmayınız. Çünkü neden? Doğru beslenmezsen, sindirim ve hazım sistemini iyi kullanmazsan, bağışıklık sistemin doğru çalışmaz ve her daim hasta olursun. Ben her ne kadar seni düzeltirsem düzelteyim, bunlar tekrarlar, tekerrür ederler. Yani Allah insanı o kadar muazzam yaratmış ki buna uyman lazım. Bunun dışında bir şey yaparsan tabii ki sonuçlarına da katlanman lazım. Tam bu devirde virüsün bu kadar tehlikeli olduğu bir zaman diliminde kendini koruman lazım. Ve iyi beslenmen lazım. Yani şart. Yani yemiş olduğun malzeme mayalanır, çürür. Sana hiçbir faydası yok. Bağırsağı da çürük olarak devam eder ve orada da çürümeye devam eder ve seni zehirler. Yani bağırsaktan karaciğere devam ettiği zaman aynen dışkılanmak üzere tekrar bağırsağa yollanır ve dışkılanır. Bakınız, bunlar çok önemli işler. Hücrelerini besleyeceksin ki bağışıklık sistemin güçlensin. Hücreni beslemezsen nasıl yaşayacaksın, nasıl besleneceksin? İnsanlara bak sağına soluna, nasıl durumdalar. Gördüğün insanların çoğu, hatta %80'i diyelim, yanlış besleniyor, belki %90'ı. Bütün hastalıklar, her şey buradan kaynaklanıyor. Ben hastalarımı tedavi ederken önce kardeşim beslenmesini yoluna koyuyorum. Önce beslenmeyle ilgili hastamı terbiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize sağlık diliyorum. İhtiyaç durumunda benden kontak kurun. Gerekeni düşünelim birlikte. Sağlıcakla kalın. Söylediklerimi, yazdıklarımı kulak arkası etmeyin. Zararlı çıkarsınız. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Lütfen sindirim sistemine son derece dikkat edin. Lütfen.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They'll learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful